Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz videolarımın çoğunda Gizli İlimler kitabının içindeki konuları işliyoruz. Bu konuları merak ettiğimiz için neler olup neler olmadığına bakıyorduk. Bu sefer fizyonomi ilmindeki konuları işleyeceğiz. Bir ayetle başlıyor. O ayeti size okuyacağım. Ondan sonra tabii çok konu var. Alın, yüz, burun, eller, tırnaklar, ayaklar, vücut, kol, bacak. Yani onlara göre insan fizyonomisini değerlendiriyormuş hocalarımız zamanında. Onu da kitap haline getirmiş. Onlara göre de insanları değerlendiriyorlarmış o zaman. Kimisi inanır, kimisi inanmaz. Kimisi ellerindeki, parmaklarındaki tırnağa kadar okuyacağım. Sonra sonra diğerlerini de okuyacağım tabii zaman zaman. Onlara da ele alacağım. Ama bunu işlemek istedim. Fizyonomi. Önce bir ayetle başlıyor. O ayeti okuyayım sizlere. Maksadımız biliyorsunuz bu Gizli İlimler kitabının içindeki konuları ne olduğunu bilmek merakımızdan ben de sizlere isteğiniz üzere okuyorum. Fizyonomi ilmi diye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. De ki herkes kendi yaratılmış olduğu şekle göre hareket eder. Bu da Sure-i Esra suresinden sayfası 289 ayet 85 diye geçiyor. Önce onunla başlamış bu hocamız bu şeyi yaparken. Ben de sizlere şimdi eski Türkçe kelimeler de var. Onları okuyabildiğim, dilimin döndüğünce sizlere okumaya çalışacağım. Sevgili dostlar, umarım hoşnut olursunuz. İlk ellerle başlıyoruz. Mütenasip bir el sahibinin bütün işlerinde akıl ve muhakeme ile hareket ettiğinin işaretidir. Öyle başlamış ellere. Vücutta nispetle büyük el, vücuda nispetle büyük el, maharete, hırs ve tema, hillekarlığa işarettir diyor. Kısa el, fena tabiata meyil ve istidadı gösterir. Uzun el, hillekarlığa, lüzumu lüzumsuz her şeye burnunu sokmaya, vesveseye, fenalığa işarettir. Avucu uzun, parmakları kısa ve kalın bir el. Tembelliğe, ihtimalciliğe, lakaytliğe işarettir. Çok dar kadın eli zor doğum yapmaya. Tombul ve biçimli eller iyi bir tabiata, güzel bir sıhhate. Zayıf ve biçimsiz eller fena huy ve tabiata, cimriliğe, kavgacılığa, geçimsizliğe, fena sıhhate. Çirkin ve pürüzsüz bir el, kendine mahsus bir hayat yaşayan, aleme benzemeyen bir tabiata ve mizaca.
Uzun, ince ve kuru eller sahibinin uğursuz bir kimse olduğuna delalet eder. Bilhassa damar ve sinirleri görünmüyorsa o insanın cani ve müstekabit ruhlu bir insan olduğuna, gaddarlığına, kendini beğenmişliğine işarettir. Kısa ve ince eller, hasisliğe, gevezeliğe, oburluğa, üstü kabarık el, az çalışmakla muvaffak olma, merak ve kabiliyeti, para ve hesap işlerini istidadı vardır. Yumuşak, solgun ve esmer eller hainliğe delalettir. Soğuk, düz, pürüzsüz, hissi el, kendinden başkasının düşünmediğine delalettir. Yumuşak biraz buruşukça bir el, iyiliğe iyilik yapmaya, hilmi ve mülayamata özen göstermeye delalettir. Sert ve buruşuk el, kavgacı bir tabiata, beyaz ince parmaklı el, ince yapılı bir bedene ve zafiyete delalettir. Pembe renkli ve damarları hafifçe şeffaf olan eller, yüksek bir kalbe, zekaya, iyilik yaparlığa delalettir. Kırmızı eller, kanlı bir mizaca, fena bir sıhhate delalettir. Ellerin rengi hemen menekşe rengine yakın bir derece koyu kırmızı ise fena bir sıhhate, tembelliğe işarettir. Pek beyaz olmayan az pembe ve sarımtırak bir el iyi bir sıhhate, zekaya delalettir. Koyu yeşil limon rengine yakın eller hiddete, öfkeye, fenalığa işarettir. Renklerine kadar hepsini söylüyor. Yani hayret edecek şeyler de var içinde. Biçimlerin ne derece doğru ne derece yanlış bilemeyiz ama bunların üzerinde çalışmışlar. Ayrı bir ilim bu da. Bunları kaleme almışlar. Burada ben de size okuyorum. Pek parmaklar yine pek güzel mütenasip parmaklar iyi bir tabiata. Küçük ve ince parmaklar delice hareketler yaparak zevk alan kimselerde olur. Cinnet istidadına işarettir. Araları açık parmaklar kendini beğenmişliğe, zekaya, nefse, itimada, sır saklamaya delalettir. Birbirlerine çok sıkışık parmaklar sır saklamaya, dirayete, mütenasip olmaya delalettir. Parmaklar arkasına kolaylıkla dönebilirse, öyle parmaklar da varmış demek ki. Parmaklar arkasına kolaylıkla dönebilirse melekeye, maharete, hillekarlığa delalettir. Dipleri ayrı, uçları bitişik parmaklar Acze, kusurlu bir tabiate. Dipleri bitişik parmaklar mütekkitlik, sır saklayıcı. Ötekilere doğru eğilmiş parmaklar hasisliğe, köpekçe yaltaklanan bir tabiata işarettir. Elin içine doğru gömülü bir baş parmak zaafı iradeye, ahmaklığa delalettir. Baş parmağa doğru eğik şehadet parmağı kendisini düşünen mühteris bir tabiata delalet eder. Parmaklar. Şehadet parmağından uzun yüksek parmağı, yüksük parmağı düşünememezlik ve pratik istidatsızlık. Yüzük parmağından uzun şehadet parmağı, iş başarma kabiliyeti, zevke düşkünlük. Şehadet parmağına doğru meyilli orta parmak, zevke ve iyi yaşamaktan başka hiçbir şey düşünmeyen bir mizaca. Yüksük parmağına doğru meyilli orta parmak, gösteriş merakı, güzel sanatlara düşkünlük. Serçe parmağına doğru meyilli yüzük parmağı, ilimle karışık sanatkarlık istidadı. Hemen orta parmağı münessevi yüzük parmağı, oyun ve şer güzest meraklısı olmak. Uzun baş parmak, azim ve iradeye, metanet ve sabata. Kısa parmak, zafi iradeye, hariciciliğe, ecza, çabuk kanarlığa, sabahatsızlığa, başkalarının istek ve arzularına kolaylıkla baş eğmeye. Kısa parmakmış o. Geniş parmak, zekanın, fikrin şiddet ve kuvvetine. Dar baş parmak, maharetten ziyade muvaffak olan cin fikirliliğe. Şimdi tırnakları okumayacaktım ama tırnakları da okuyayım. Kendiliğinden pembe tırnaklar, sebaat ve metanete. Tırnaklar yuvarlak ve büyük iseler, hürriyet ve istiklal severliğe, hırs ve temaya. Parmaklar cılız ve tırnaklar sivri ve eğik iseler, şehvetperestliğe, kötülüklerde, ifratta, akciğerlerinin bozukluğuna. Tırnakların dibindeki beyazlığın yokluğu, kansızlığa, parmak uçlarında incelen tırnaklar fena ciğerlere. Tırnaklar siyah, yuvarlak ve solgun iseler, sahibinin tehlikeli bir insan olduğuna. Kısa tırnaklar mücadeleci ve tabiata alaycılık, muziplik.
müterziklik, tenkitçilik işaretidir. Kısa ve sert tırnaklar hiddet ve şiddete, küçük ve etle çevrili tırnaklar şehvetperestliğe, beden iç temizliğe merakına. Bu insanlar evde ise mahallede hasılı her şeyin temiz olmasına çalışırlar ve yaparlar. Tırnaklardaki beyazlıklar asabiliğe, siyah lekeleri olan tırnaklar meyus, karamsar bir tabiata ve ruha, kolay kırılan tırnaklar şüpheli bir sıhhate, kireç azlığına, sivri tırnaklar tembellik, hayalperestlik, güzel sanatlara merak, uçları ince ve dipleri geniş tırnaklar gevezeliğe, iyilik ve doğruluğa seven ve beğenen bir tabiata. Az bir şey daha var. Ve yassı geniş uçları biraz bükümlü tırnaklar, hillekarlık, sır saklayıcılık. Boz renkli solgun ve yuvarlak tırnaklar tehlikeli bir şahsiyete işarettir. Yenik tırnaklar, sinirlilik, melankolilik, o yiyorlar ya tırnaklarını, onu diyor. Sertçe parmağındaki tırnak beyazlığı kalp zaafına. Saat camı biçimindeki yuvarlak ve kubbeli tırnak bronşite, istidada. Kırmızı tırnak demevi mizaca ortak bir sıhhate. Esmerimsi pembe tırnaklar iyi bir sıhhat ve iyi bir ahlaka alamettir. Uzun tırnak ihtiyatkarlık, utangaçlık diyor. Ellerle, parmaklarla tırnaklara geçtik. Umarım hoşnut kalmışsınızdır. Ama ne derece inanırız buna, ne derece inanmayız onu da bilemem. Sadece içindeki konuları okuyalım dedik. Bu konu çok uzun. İşte bunu zaman zaman vereceğim size. Umarım hatalarım oldu tabii okurken. Eski Türkçe olanlar var. Onları pek telaffuz edemedim. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Lütfen abone olun, beğeni yapın. Kanalımıza ne kadar ilgi gösterirseniz ben de o kadar bu kanalda sizlere hizmet vereceğim. Çok güzel hizmetimin karşılığında sizlerin beğeni yapması çok hoş bir duygu. Ve beni de bu işe teşvik ediyor. Sağ olsunlar Çok az sayıda tenkitler alıyorum. O da yaptığım bu işlerle değil de işte okuyamıyorsun, işte kamerada böyle çıkmışsın, işte buna benzer şeyler. Biliyorsunuz kamerayı ben amatörce çekiyorum. Buna bile çektiğime bile seviniyorum aslında. Benim işim değil çünkü bu ışıklardı, kameraydı, efendim duruştu. Burada bir hata oldu çekerken. Önemli olan benim işlediğim konular. Beni ilgilendiren safha o. Ötekisini de, o kamera işini de ben şey için yapıyorum. Söyleyin şunu. Yani hoş görünmek için sizlere böyle darmaduman böyle çıkmaktansa size önem verdiğimi gösterir bu. Daha tertipli çıkmayı düşünerek kameramın daha iyi çekim yapmaya çalışıyorum. Benim de elimden bu geliyor. Kusura bakmayın. Şimdiden özür dilerim hatalarım olduysa. Lütfen abone olun, beğeni yapın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın sevgili dostlar.